Ey gözlerinde cenneti saklayan, ayağını bastığı yerler cennet kokan Nebi. Ey Yaradan'ın en güzel eseri, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediği, varoluşun şerefine bütün varlığı hediye ettiği, Allah'ın sevgilisi, kainatın göz bebeği. Senden şefaat dilenen biçarelerin en sefiliyim desem, bana da şefaat eder misin? Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül! Ey gönlünden gül dökülen Resul! Küçük kız çocuğunun elinden tutup da evine götüren, kuşu ölen çocuğa başsağlığı dileyen, gözlerinden yaş dökülen devenin gözyaşlarını silen, benim de gözümün yaşını siler misin? Küçük kız çocuğunun tuttuğu gibi tutsam elinden, yüreğimden binlerce kuş uçtu, bini de öldü desem, bana cennet kuşlarından bir kuş bahşeder misin? Ey İslam'ın peygamberi, sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeği, gözlerimi yumsam ve hülyaya dalsam, o gül kokulu gülüşün ile benim de gözlerimin içine güler misin? Bir kerecik olsun seni düşünerek başımı koyduğum olmuşsa yastığıma, tutunduğum olmuşsa sana ve senin sevdana, işte onun, işte onun hatrına. Hey gözünü sevdiğim, özünü sevdiğim, sözünü sevdiğim. Seninle Kevser havuzunun başında buluşabilecek miyim desem, bulunduğun yerden yüreğime bir damla su serper misin? Seni sevsem, çok ama çok sevsem, öyle çok sevsem ki gönlüm sen de olsa, benim her şeyim sen olsan, Ali'nin, Fatıma'nın gibi olsam, seni onlar gibi seviyor olsam, sen de beni onları sevdiğin gibi sever misin? Ey bize bizden daha ziyade merhamet eden, ümmetim, ümmetim diyerek üstümüze titreyen sen, senden isteyeni geri çevirmezsin. Senden, senin rahmetini dilesem, ey alemlere rahmet olsun diye gönderilen, bana da merhamet eder misin?
Ey Rahim ve ey Kerim, asr-ı saadetten değilim. Kokladığın gül, soluduğun hava, okşadığın kuzu, avuçladığın kum dahi değilim. Bir kez olsun yüzüne yüz süremedim. Lakin ben senin kardeşlerim dediğindenim. Ve lakin hala sevgili Veysel Karani'nin tırnağının ucu misali bile değilim desem, bana da hırkandan gönderir misin? Ey nuruyla karanlığı aydınlığa çeviren ay yüzlü sevgili! Doğduğun günün, gecenin hürmetine, bugün ve her gece yüreğime bir nur olup düşer misin? Bir nur olup düşer misin? Düşer misin?